Evet gençler, bugün Goley'in onuncu bölümüyle karşınızdayım. Ee, rakibimizi bulduk, şimdi onunla yapacağız. Ee, hadi bakalım, iki takıma da başarılar dilerim. Şimdi bizim Messi'ni döktürecek. Çok da güçlü bir takımı yok arkadaş. Oo neydi lan, Ronaldo'yu vurdu. Hadi bakalım, Ter Stegen. Messi'ye doğru gençler, hadi indirin. Hadi Messi, sana güveniyoruz. O Miranda var gençler. Şimdi korner bizim, inşallah atarız. Şöyle içe doğru atacağım. Hadi Mateo'ydu ve evet beyler, ilk gol bizden geldi. Mateo'ydu. Defansımızla bile gol atabiliyoruz. Şimdi ben yani küçük enişteye güveniyorum ama hele bu arada Turan'ımız var. Arda Turan. Uf, çok güzel pazara gönderdi. Allah, nasıl direkt vurdu gençler, gördünüz mü? Ee, sistemden altınlık kampanya günü fırsatında on sekiz yirmi arasında ne varmış etkinlik varsa yani video alırız. Oo, bir artı beş var beyler, ben videoyu alacağım onda. Beyler adam iyi oynuyormuş. Şimdi Vidic, Vidic al onu. Beyler yani Vidic'i de çok iyi çıkardık yani. Şimdi küçük enişte çok yoruldu. Hadi küçük enişte. Evet beyler, yine yaptı yapacağını. İşte benim adamım. Küçük enişte ne yaptı yapacağını. Beyler şu anda durum iki sıfır. Ya şu Ronaldo'su iyi vuruyormuş ya adamın. Yani ilk kez bu kadar iyi vuran Ronaldo gördüm bu oyunda. Çok güzel bir ara pas. Turan aç ortayı. Neymar, uf beyler, golün kralı. Ben böyle gol görmedim. E S C bas. Şimdi beyler basmazsa izleyelim. O kadar güzel bir goldü ki. İbrahimovic. Ha, adam sadece Ronaldo, Ronaldo ile oynuyor. Şimdi Neymar. Hadi koçum, yaptı hareketini. Ya Miranda ya. Şimdi alırız. Küçük enişteyi tutun aman. Gerçi bir şey yapamaz da yani bizim defans geçirmez de. Şimdi bak, bizim küçük enişteyi tutamazlar işte. Çünkü bizim küçük enişte Efso gibi bir şey ya. Şimdi Turan, hadi Arda. Bombeli'yi uf. <laughs> Beyler yüzüne çarptı, çok komikti. Şimdi bu Ronaldo neymiş ya böyle? Şimdi hadi Busquets. Abi bir adamımız bile orada o topu alamadı ya yani. Yuh artık. Şimdi beyler Rakitic. Hepsi yeni adam bunlar yani.
Vidic adamsın. Rakitic'i uzaklardan deneyeceğim ama Miranda alır. Hakem faulümüzü verdi. Nereye oynasam orada Rakitic var. Hemen Rakitic'e atmıştım. Koke. Abi Koke diye isim mi olur ya? İbra vurdu. Tabi bizim kaleci yemez. Şimdi. Hadi Busquets alırsın. Offside. Ya bu küçük enişteyi çok kaçırıyor bizim defans ama yani. Yani düzden gelse geçirmez bizim defans. Hadi Mert'e. Verin küçük enişteye atsın o golü. Beyler artık küçük enişteyi yıkamıyorlar. O kadar güçlü ki. O gol olmalıydı. Atamadım. Benim hatam. Şimdi Vidic adamın dibisin. Bu arada gençler sizden gelen yorumları okuyorum. Yani okumuyorsam ben yarı çoğu yoruma da zaten yanıt veriyorum. Şimdi beyler şu Ronaldo'yu tutarsak kaleci adamın dibi. Beyler bu aralar like'lar düştü. Ben de o yüzden like butonunu kapattım. Siz like'larınızı esirgemeyin. Ben görüyorum zaten. Beyler bir de bu arada e, altı yüz aboneye çok yaklaştık yani. Şu anda e, beş yüz yetmiş dört abone falanız. İlk yarı bitti bu arada. Hadi. Iniesta Johnson. Hakem faul ver. Oradan bir free kick verirse hakem. İnşallah free kick'tir. İşte bu. Şöyle vurmayı deneyeceğim. Hadi Messi. Abi direği vurduk ya. Şimdi Zoet. İlk yarı hala bitmedi lan, ne oldu? Hadi bakalım. Uzaklardan kalecimiz yine her zamanki gibi uçuyor. Kaleci forluyor gençler. İlk yarı bitti üç sıfır. altmış üçe otuz yedi oynamışız. Bayağı iyi oynamışız. Şimdi yine küçük enişteyle atmayı planlıyorum. Turan. Hadi Turan'a ver. Ha, beyler bu arada bu videoyu şu anda dişim ağrırken çekiyorum. Biraz yanlış konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın yani. Çünkü fark ettim yani biraz garip garip konuştum. Beyler Miranda ya Messi'den her türlü alır. Şu Messi'nin de bir uzmanını bulamadık. Satılsa alırım da. Satılmıyor. Paketlerden çıkıyor. Vuracağım. Uf beyler yine direkt. Beyler son direkt bükücü olduk yani. Ve bu adam sadece Ronaldo ile oynuyor ya. Baksana ya, dengesi hiç yok. Iniesta'dan bile alıyor ya. Adam orta saha top alıyor. Hadi hakem ver artık onu. Uf.
İyi vurdu. Bombeli o gol olsaydı var ya. Çok efso bir gol olacaktı. Ha, Miranda'yı koymuş ortaya yani geçemiyoruz. Ama olsun, maç bizde. Kaleci cansın sen ya. Kaleci bu arada on bir on iki level gençler, gol yemiyor o yüzden. Bakın beyler açılıyor, yine alıyor topu. Bırakmaz o. Hadi Iniesta, veremedim. Busquets. Ver şu Messi'ye verin aynen. Şimdi Neymar'da. Neymar. Abi Vargas nasıl alıyor Neymar'dan ya? Tam uzaklardan vuracaktım. Aldık beyler, top bizde. Johnson. Şimdi. Canlı onu. Ya şu Miranda'yı bir geçemedik ya. Ha, şimdi hadi. Hadi küçük enişte. Şöyle bir şey deneyeceğim. Abi çok az kalmış. Yürüyerek gol atacaktım. Fakat adam aldı. Şimdi Busquets senden bombeli bekliyoruz. Neyse Rakitic'le vuramıyorum. Abi bugün ne oluyor ya? Oyunda bug var. Rakitic atıyor mu diye nereye atıyor gördüğünüz gibi. Turan. Turan'la. O alır Turan'dan. Neyse sen ver Turan. Neymar hadi. Bir rovaşata gol atalım. Böyle gol sandım. Küçük enişte yani bu maçı biz onun sayesinde aldık. Küçük enişte sayesinde. Ronaldo vurdu. Böyle bu kaleci adamın dibi ya. Gol yemiyor gençler. Ronaldo. Kaleci açıl. Bakın beyler görüyorsunuz o şutu. O kadar yakından vurdu ve nasıl kurtardı. Şimdi kaleci kaptan yapacağım çünkü bu videoda gördüm ki kaleci çok iyi. Lan Iniesta ne yapıyorsun? What the fuck? Neyse beyler maç bizde. İkinci yarı gol atamadık. Normalde atardım ama şu anda biraz beynim yanıyor beyler diş ağrısından. Hadi bakalım. İbra'dan alsın Matteo'ydu. Kaleci adamın dibisini yine yaptı yapacağını. Uf beyler Turan iyi çalımladı. Hadi. Miranda alamazsa tamam. Evet şöyle yine yürüyerek gol atmayı deneyeceğim. Abi tam son dakikada zaten kondisi bitti. Normalde alamazdı oyuncu. O Vidic hızlı çıktı Vidic. <laughs> Abi çok komikti Messi. Küçük enişte yerde kaldı. Yalnız çok iyi vurdu. Birden çıktı. Yani ben de anlayamadım. Normalde defans o kadar iyi oynamaz. Vurdu beyler kaleci yine. Adamın dibisin kaleci. Vuracak. Veya vurdurtmadık.
Şimdi açalım onları. Turan zaten denge fazla yok ama böyle adamı defansa koyna, koy, koysam oynar. Çünkü çalması yetmiş beyler. <laughs> Orada hemen defanstan topu alıyor, gol atıyor. Şimdi adamsın. Evet beyler, bu maç bizde. Bu arada etkinlik varmış, ona da bir bakayım da. Şunu ben hemen bir alayım. Bu arada gençler kadro böyle. Şu etkinlik neymiş ya, ona bakacağım. O beyler, ben parayı bugün kasarım. Sonra videoyu alırım. İyi olur ya. Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça
Si në varr, nuk kam dritë, por errësirë. Tani unë qaj, tani unë qaj.